Amazon'un yeni uyarlama dizisi Reacher'ı kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu dizinin başarılı ve sevilesi bir anlatımı var. Ayrıca orijinal eserin yani kitabın ana hatlarından, karakterlerin özlerinden çıkmayan bir yol izlemişler ki bu da takdir ettiğim konulardan biri oldu. Pek sanmıyorum ama darısı güç yüzüklerinin başına. İşlemediği bir cinayetten dolayı eski bir polis memuru olan Jack Reacher tutuklanır ve kendisini Margrave kasabasında adım adım işlenilen cinayetlerin arkasındaki nedenini araştırırken bulur. Lee Child tarafından yazılan Jack Reacher serisinden uyarlanılmış bu dizi, serinin ilk polisiye kitabı Killing Floor'un Türkçe adıyla Öldüren Kumpas'ın hikayesini anlatmakta. Reacher uzun, iri ve sürekli hareket halinde göçebe yaşam süren bir karakter. Aynı zamanda Amerika'yı dolaşırken karşılaştığı şüpheli durumların arkasındaki gerçekleri ortaya çıkarıyor. Kendisine bir dedektif de diyebiliriz. Cüsseli olmasına karşı kendinden çok emin, mantıkçı ve zeki. Üstün analiz yeteneğine sahip olduğuna değinmeden de geçmeyelim. Küçüklüğünden beri duyguları bastırılmış olan Reacher iş başındayken tamamen mantıksal bir yol izliyor. En sevdiğim özelliklerinden biri de hiçbir şekilde duygularıyla hareket eden bir karakter olmaması. Kitapta da bu şekilde tasvir edilen Reacher karakterini Alan Ritchson oynamakta ki hem fiziksel açıdan hem de kişilik açısından çok başarılı bir seçim olmuş. iki bin on iki yapımı Tom Cruise'un Jack Reacher'ına göre çok daha uygun bir oyunculuk sergilemiş kendisi. Ben diyalogları başarılı buldum. Özellikle Reacher'ın keskin zekasını gösteren alaycı replikleri hoşuma gitti.
I will ruin your life with one phone call.
I'll end your life with one phone.
Diyalogları espriler yerinde yerleştirilmiş. Böyle saçma sapan, komik olmayan çocuksu espriler yoktu. Espriler komik olmayı değil, daha çok zekice eğlendirmeyi amaçlamış. Bu da ciddiyeti ve eğlence kısmını çok iyi dengelemiş. Aksiyon dövüş sahnelerinden ödün vermemişler. Bazı dövüş ve vahşet sahneleri gerçekten yaratıcıydı. Reacher karakterimizin duygusuzluğu sağ olsun.
You're gonna kill a whole lot of people, aren't you?
Already started.
Sadece bir iki dövüş sahnesini biraz mantıksız buldum. Hani bu adamları kolayca dövebiliyorsun da neden bunu dövemiyorsun şeklinde. Onun dışında aksiyon sahneleri gerçekten eğlenceliydi. Hikayenin gidişatı boyunca cinayetler gerçekleşiyor ve adım adım bu cinayetlerin arkasındaki nedeni öğrenmeye başlıyoruz. Aksiyonun yanında suç ve gizem içerikleri de bulunuyor. Ama gizem kısmı fazla tatmin etmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü bir Agatha Christie havası kesinlikle beklemeyin. Çünkü aman aman çözülmüyor olaylar. Sonunda şaşıracağınız fazla bir şey olmuyor. Bunu da Lee Child'ın bin dokuz yüz doksan yedide piyasaya sürülmüş yirmi beş yıllık kitabının hikayesine bağlıyorum. Belki gizem kısmını dizide daha yoğun işleyebilirlermiş. Belki kitabın sonunu biraz değiştirip daha iyi bir sonuca varmaya çalışabilirlermiş. Ama o zaman da uyarlama olmazdı.
Öyle yapsalar belki de daha kötü olurdu. Orası tartışılır. Böyle bir risk almamaları daha iyi olmuş olabilir. O yüzden kitabın yolundan ayrılmadıkları için uyarlama gerçekten başarılıydı. Oyuncu seçimlerine bayıldım. Roscoe, Finley, Neely gibi karakterler çok güzel bir şekilde tasvir edilmiş. Tabii açık ara farkla Reacher karakteri çok iyiydi. Çok sevilesi bir karakter de kendisi. Onun dışında kamera açılarını, çekimleri çok başarılı kullanmışlar. Normalde Reacher'ı oynayan Alan Ritchson kitaptaki Reacher gibi bir doksan beş boyunda değil. Bundan daha kısa kendisi. Ama diziyi izlerken gerçekten karakterin o cüssesiyle kendini gösterdiğini hemen hissediyorsunuz. Bu da dediğim gibi kullandıkları doğru çekimler, seçtikleri diğer oyuncuların kısa olması bunu pozitif anlamda etkilemiş. Çekimlerdeki ve sahnelerdeki bu eski tarz havaya sahip sinematografiyi beğendim. Kullanılan sarı ve yeşil tonlarının diziye çok yakıştığını düşünüyorum. Bence Amerika'nın güneyinde olan bir kasaba için ortamın havası çok iyi yansıtılmış. Bu ara kitapların yazarı Lee Child da dizide kısa bir süreliğine görünüyor. Bu da küçük bir detay olsun. Bu dizi efsane olmaya yaklaşmış ama olacakken olamamış bir yapımdı. Zaten eksi yönlerine değindim. En azından birinci sezon için bunu söyleyebilirim. İkinci sezon onayı da aldı zaten. Sabırsızlıkla devamını beklemekteyim. Kesinlikle verilen zamana değiyor çünkü anlatım çok sürükleyici ve eğlenceli bir dizi. Kısaca bir oturuşta baştan sona bitirmelik bir dizi. Benim için yedi yetmiş beşlik keyifli bir macera oldu. Suç ve aksiyon dizisi arayışındaysanız kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu ara yapmış olduğum diğer film ve dizi incelemeleri için oynatma listelerime göz atmayı unutma.